Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy Göbekli Tepe yakınında 11 yeni tepenin daha keşfedildiğini söylemişti. Şimdi Urfa'ya gidelim, tarihin sıfır noktasına. Demirören Haber Ajansı'ndan Ali Leylak bize oradaki son durumu aktaracak.
Burası tarihin sıfır noktası olarak nitelendirilen Göbekli Tepe. Hemen yanı başımda bulunan Göbekli Tepe'yi gezmeye gelen onlarca yerli ve yabancı turist Göbekli Tepe'deki T şeklindeki sütunları görmeye geldiler. Hemen Göbekli Tepe'nin yanı başında bulunan tepeler de ise Göbekli Tepe ile bağlantılı olan hat üzerinde bulunan tepeler yer almaktadır. Bilindiği gibi Pazar günü Şanlıurfa'ya gelen Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Göbekli Tepe'nin yeni bir keşif yapıldığını müjdesini vermişti. Bakan Ersoy, UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan Göbekli Tepe'nin yaklaşık 100 kilometrelik bir hat üzerinde 11 tane daha nokta tepe olduğunu ifade ederek burada ilk kez bir müjdeli bir haber vermişti. Bu 11 tepe üzerinde yapılan çalışmalarda ise Eylül ayında tanıtımını yapacağını ifade eden Bakan Ersoy, dünyada birçok üniversitede kazı başkanlığı yapmış, arkeoloji konusunda uzman kazı başkanlarıyla işbirliği yaparak bu 12 tepeyi dünyada popüler hale getirmek için çalışmalarını sürdürdüğünü ifade etti. Yine Bakan Ersoy, Güneydoğu'nun piramitleri diye olarak nitelendirdiği bu bölge için yeni keşifler yapmak için halen çalışmalarını sürdürdüğünü ifade ederek Eylül ayında bu bölgede 11 tepe ile ilgili tanıtımı yapacaklarını ifade etti. Biz de dünyanın sıfır noktası olarak ve tarihin sıfır noktası olarak bilinen Göbekli Tepe'deki bu çalışmaları yakında takip ederek Eylül ayında tanıtımı yapılacak olan Göbekli Tepe'nin çalışmalarını tekrar yerinde değerlendireceğiz.